Merhaba arkadaşlar, ben Aydın Polat. İngilizce, Türkçe Sesli Sözlük kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle doksan adet separable, ayrılabilir phrasal verb'leri paylaşacağız arkadaşlar. Şayet izlemediyseniz konuya vakıf olmanız için Phrasal Verb nedir adlı videomuzu öncelikle seyretmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Phrasal verb'lerin önemine değinelim arkadaşlar. Phrasal verb'ler YÖKDİL, Y D S, I E L T S ve TOEFL gibi sınavlarda mutlak şekilde soruluyor arkadaşlar. Günlük hayatta yabancı dizi ve filmlerde sıklıkla kullanılıyor arkadaşlar. Phrasal verb'ler kendi aralarında transitif, geçişli, intransitif, geçişsiz olmak üzere ikiye ayrılırlar. Transitive phrasal verb'ler nesne alırken intransitive phrasal verb'ler nesne almazlar. Transitive phrasal verb'ler de kendi arasında separable ayrılabilir ve inseparable ayrılamaz phrasal verb'ler olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Ayrılabilir phrasal verb'ler ismi de üzerinde arkadaşlar. Ayrılabilir phrasal verb. Yani phrasal verb'te ne kullanıyorduk arkadaşlar? Bir fiil, bir zarf veyahut edat kullanıyorduk. Bunlar bir, bir araya gelerek e, bir e, anlam ifade ediyorlardı. Kalıp bir cümle oluşturuyorlardı. Fakat biz bunları ayırıyoruz. Anlamı değişmiyor fakat ayırabiliyoruz. Ayrılabilir phrasal verb'e örnek verelim arkadaşlar. Turn on, açmak anlamına gelen ayrılabilen bir phrasal verb'tür. Genellikle radyo, televizyon ve klimayı aç derken kullandığımız bir deyimdir, bir phrasal verb'tür arkadaşlar. Örnek verelim. Turn on the T V. Bu normal bir cümle arkadaşlar. Turn on the T V. Televizyonu aç. Fakat ayrılabilir bir phrasal verb olduğunda biz bunu e, ayırmak istediğimizde şu şekilde bir cümle kuruyoruz arkadaşlar. Turn the T V on. Turn the T V on. Gördüğünüz gibi on cümlenin sonuna gitti arkadaşlar. Araya nesne girdi. Yani biz phrasal verb'ü ayırdık. Lakin burada dikkat etmeniz gereken olay şudur arkadaşlar. Turn ile on'ın arasına T V girdi diye anlamı değişmiyor arkadaşlar. Ayrıldığı için anlamı değişmiyor. Onun bir phrasal verb olduğunu unutmayacaksınız. Göreceksiniz arkadaşlar onu. Turn the T V on. Yani turn ile on'un bir bütün olduğunu unutmayacağız. Onu gözden kaçırmayacağız arkadaşlar. Şayet Eğer biz televizyon yerine bir zamir kullanacaksak, mesela it, o zamiri, onu anlamına gelen bir zamir kullanacaksak kesinlikle ve kesinlikle ortaya yazma zorunluluğumuz var. Diğer şartlarda yok. Fakat zamir kullanacaksak e, araya onu koymak zorundayız. E, onu da araya yerleştirelim arkadaşlar. Turn it on. Onu aç. Turn it on. Onu aç.
Birkaç örnekle pekiştirelim. Turn off the computer and go outside. Bilgisayarı kapat ve dışarı çık. You have let us down again. Bizi yine hayal kırıklığına uğrattın. I gave back. Geri döndüm. He put his jacket on. Ceketini üzerine giyindi. If you can write it down, you can make it happen. Onu not edebiliyorsan gerçekleştirebilirsin. Send back. Geri göndermek, iade etmek. Turn on, açmak. Turn off, kapatmak. Televizyon, cep telefonu, lamba, bilgisayar, klima gibi cihazlar için kullanılır. Cümle içinde kullanalım. These shoes aren't the shoes I chose. So I will send them back. Bu ayakkabılar benim seçtiğim ayakkabılar değil. Bu yüzden onları geri göndereceğim. Have you tried turning it off and on? Açıp kapatmayı denediniz mi?
Phrasal verb'lerin birçok anlamı olsa da biz yaygın olanları kullanacağız arkadaşlar.
Add up, add up. Eklemek, ilave etmek, toplamak. Blow up, blow up. Patlatmak, havaya uçurmak, fotoğraf büyütmek. Break down, break down. Bozulmak, arızalanmak. Bring out, bring out. Piyasaya yeni mal sürmek, üretmek. Bring to, bring to. Hayata döndürmek, diriltmek. Bring up, bring up. Çocuk büyütmek, yetiştirmek. Burn down, burn down. Yanıp kül olmak, yakıp kül etmek. Burn up, burn up. Yanıp yok olmak. Buy out, buy out. Tüm yasal haklarını satın almak, bütün malını satın almak. Call off, call off. Feshetmek, son vermek, askıya almak, iptal etmek. Call up, call up. Telefon etmek, askere çağırmak. Carry out, carry out. Yerine getirmek, tamamlamak. Genellikle emir ve talimatları. Chew up, chew up. Lime lime etmek, parçalamak, çiğnemek. Chop up, chop up. Doğramak, küçük parçalara ayırmak, ince ince kıymak. Clean off, clean off. Yüzeyini silmek. Clean out, clean out. İçini temizlemek. Clean up, clean up. Düzeltmek, toparlamak. Clear out, clear out. Ayrılmak, çekip gitmek, defolmak. Clear up, Clear up, açıklığa kavuşturmak, çözümlemek. Count in, count in, saymak, hesaba katmak, dahil etmek. Count out, count out, birini veya bir şeyi hariç tutmak, dahil etmemek. Count up, count up, hesaplamak, toplamını bulmak. Cross out, cross out, listeden silmek, üstünü çizerek iptal etmek, çizmek. Cut off, cut off, koparmak, ayırmak. Cut out, cut out, kesip çıkarmak, bir şey yapmaktan vazgeçmek. Sigarayı, içkiyi bırakmak gibi. Cut down, cut down, miktarı azaltmak, kısmak. Draw up, draw up, kaleme almak, belge haline getirmek. Dress down, dress down, günlük, sıradan giyinmek. Eat up, eat up, tamamen yemek, yiyip bitirmek, tüketmek. Figure out, figure out, halletmek, çözmek, bir şeyin nedenini bulmak, keşfetmek. Fill out, fill out, doldurmak, tamamlamak, forum ve benzeri. Fill up, fill up, tamamen doldurmak, bir kap veya boşluk. Fix up, fix up, tamir etmek, uygun şekilde düzenlemek, onarmak, ayarlamak. Get across, get across, karşıdan karşıya geçmek, bir fikrin net şekilde anlaşılmasını sağlamak. Give back, give back, geri vermek, iade etmek, karşılık vermek. Give out, give out, dağıtmak, ilan etmek, açık açık söylemek. Hand down, hand down, devretmek, miras bırakmak. Hand over, hand over, devretmek, teslim etmek. Hang up, hang up, telefonu kapatmak, elbiselerini asmak. Have on, have on, üzerine giyinmek, yanına almak. Hold up, hold up, silahlı soygun, silahla tehdit, yol kesip soymak. Keep up, keep up, aynı tempoyu sürdürmek, devam etmek. Leave out, leave out, ihmal etmek, birini veya bir şeyi dahil etmemek, karıştırmamak. Let down, let down, hayal kırıklığına uğratmak, beklentileri boşa çıkarmak. Let out, let out, salıvermek, bırakmak, elbise genişletmek. Light up, light up, ışıklandırmak, ışıklarla donatmak. Live down, live down, live down, live down, kendini affettirecek şekilde yaşamak, unutturmak. Her iki şekilde de telaffuz ediliyor arkadaşlar. Pass up, pass up, fırsatı kaçırmak, fırsattan yararlanamamak. Pay back, pay back, geri ödemek, borcunu ödemek, iade etmek. Pay off, Pay off. Borcunu kapatmak, borcunu tamamıyla ödemek, kapatmak. Play down, play down. Önemini azaltmak, hafifsemek, önemsememek. Play up, play up. Üzerinde durmak, vurgulamak. Point out, point out. E dikkati çekmek, işaret etmek. Pull down, pull down. Binayı yıkmak, alaşağı etmek, indirmek, yerle bir etmek. Put off, put off. Bir etkinliği veya toplantıyı ertelemek. Put on, put on. Takmak, giyinmek. Put up, put up. Misafir etmek, konaklama sağlamak. Ring up, ring up. Birisine telefon etmek, telefon açmak. Rule out, rule out. Diskalifiye etmek, çıkarmak, hariç bırakmak. Run down, run down. Bir şeye çarpıp yere düşürmek. İnsan, hayvan ve benzeri. Run off, run off. Kopyasını çoğaltmak, matbaa ile basmak. Save up, save up. Para biriktirmek, tasarruf sağlamak. See through, see through. Zorluklara rağmen başarmak. Bir işi başarmak. See off, see off. Birisini uğurlamaya gitmek, yolcu etmek. Send back, send back. Geri göndermek, geri çevirmek. Send over, send over. Birini bir yere göndermek. Set up, set up. Kurmak, ayarlamak, monte etmek, tuzak kurmak. Shut off, shut off. Kapatmak. Işık, gaz, makina ve benzeri. Çalışmayı durdurmak. Spell out, spell out. Hecelemek, en anlaşılır şekilde açıklamak. Sweep out, sweep out. Süpürmek, silip süpürmek, seçimle makamından etmek. Take back, take back. Geri almak, sözünü geri almak, geri çekmek. Take down, take down. Aşağıya indirmek, indirmek, yüksek pozisyondan aşağıya çekmek. Take in, take in. İçine almak, kapsamak, içermek. Tear down, tear down. Bir binayı yıkmak. Tear up, tear up. Parça parça etmek, küçük parçalara ayırmak, yırtıp atmak. Tell off, tell off. Azarlamak, ağzının payını vermek. Think over, think over. Üzerinde düşünmek, düşünüp taşınmak, iyice düşünmek. Think up, think up. İcat etmek, bulmak. Tie up, Tie up, bağlamak, güvenli ve sıkı şekilde. Tire out, tire out, birini perişan etmek, bıkkınlık vermek, bitkin düşürmek. Touch up, touch up, rötuş yapmak. Try on, try on, giyip denemek, üzerinde denemek, elbise, ayakkabı ve benzeri. Try out, try out, denemek, test etmek. Turn down, turn down, sesini kısmak, televizyon, radyo, müzik. Bir teklifi geri çevirmek. Turn out, turn out, söndürmek, ışık, lamba. Üretim, imal etmek. Wear out, wear out, yıpratmak, eskitmek, kullanarak eskitmek. Wind up, wind up, kurmak, saati kurmak, sarıp sarmalamak, araba camını açmak. Wipe out, wipe out, yok etmek, ortadan kaldırmak, işini bitirmek, yazılı bir şeyi silmek. Write down, write down, not düşmek, not etmek, kaydetmek. Write up, write up, kaleme almak, öyküsünü yazmak, rapor hazırlamak.
Bir dersimizin daha sonuna geldik. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.